Demiryaka Holding olarak has çelik halat, metal matris, Koreyal alüminyum, has çelik kablo olarak faaliyet göstermekteyiz. Yaklaşık 2500 çalışanımız var. İşkur'a da bu fuar düzenlediği için teşekkür ederiz. Bu fuarların düzenlenmesini ve devam etmesini istiyoruz. Genel olarak vasıfsız elemanda problem yaşıyoruz bulmakta. Gelen kişilerde istihdam için elemanlar genellikle iş beğenmiyorlar. İşçilere verilen ücretler asgari ücretin üzerinde. Şu an herhangi bir asgari ücret adı altında bir ödeme verilmiyor kesinlikle. İş yerimizde de sendika olduğu için diğer firmalara göre organizedeki bütün firmalardan daha iyi bir durumda ücret ödediğimizi belirtmek isterim. İşkur'a açık iş ilanlarımızı veriyoruz fakat geri dönüş alamıyoruz. Çoğunlukla bir iş beğenmeme durumu var. Bu da bütün yeni jenerasyon kişilerde de mevcut oluyor. Daha çok işte şu anda biliyorsunuz YouTuber'lık, işte influencer, herkes bir ona yöneliyor. Daha çok masa başı iş istiyorlar. Makine başında çalışmıyor kimse. Tabii ki buna en büyük engel ben şunu görüyorum. Zorunlu eğitim 12 yıl ya. Yani öğrenciler 12 yıla zorunlu eğitimden dolayı mesleğe yönelme durumu olmuyor yani. Okullarda kalmama, yani sınıfta kalmama. Bunun gibi sebeplerden dolayı kimse yeni bir mesleğe yönelemiyor. Yani önceden hani sanayi kültürü vardı, işte diğer kültürler vardı, bunlara yönelemiyorlar. Endüstri meslek liseleri bu çok önemli bizim için. Ara eleman olarak, ara eleman problemi yaşandığı için. Ama şu anda endüstri meslek liselerine talep yok yani. Bu endüstri meslek liselerinin talebini artırmamız lazım. Bu artış olursa ileride de bu sanayinin eleman ihtiyacını gidereceğini zannediyorum. Fuardan şu anda beklentilerimizi alamadık tabii ki istediğimiz gibi. Şu anda bizim yaklaşık 220 tane personel ihtiyacımız vardı. Gelen kişi sayısı 100 civarı yani. Çok fazla değil yani. İşe alım süreci olarak da bu gelen personelleri değerlendireceğiz. Değerlendirme neticesinde de eleme yapılacak. Buna göre de iş alım süreci de başlayacak. Bu tür fuarlar devam etmeli. Biz devam etmesinden de yanayız yani. Bu konuda valimize, İşkur'daki il müdürümüze Ayşe Hanım'a özellikle buradan teşekkür ediyorum. Bu fuarların da devamını diliyorum yani.